Evet, öncelikle tebrik ediyoruz. U on dörtte finale kadar yükseldik, öyle mi? Finalde ikinci olduk. Bu da büyük başarı. Evet, tebrik ediyorum size. Başarılar diliyorum. Ama tabii ki bu sadece e, futboldaki başarı değil. Bunun yanında okulda da derslerimizde de başarılıyız, değil mi? Derslerimizi de evet, takip ediyoruz. Orada boş bırakmak yok yani. He. Futbol tamam, spor tamam, bu gayet güzel. Ama işin bir diğer tarafında da okulumuz var, derslerimiz var. Onları da gayet güzel bir şekilde devam edeceğiz. Tabii ki bizim bütün bu çabamız e, sizlerin daha iyi şartlarda yetişmenizi sağlayabilmek için bir sportif bir manada sizlere bir alan açmışız. Sporda yetenekli olan gençlerimizi, çocuklarımızı burada Kocasinan Spor Kulübü çatısı altında buluşturmuşuz. Ee, sizlerin özellikle boş zamanlarınızda okuldan, ailenizden, derslerinizden arta kalan zamanlarınızda spor yapabilmeniz için bir ortam hazırlıyoruz. Ama sporun özünde ne var? Kardeşlik var, kaynaşma var, bir araya gelme var, takım olma ruhu var. Bunları sağlayabilmek için de sizlere buradaki abileriniz rehberlik ediyorlar. Elimizden geldiğince sizlere daha iyi şartlarda e, imkanlar sağlayarak hem sportif manada hem farklı alanlarda yetişmenize katkı sağlayabilmek. Ama işin en önemlisi gençler, siz bu ülkenin geleceğisiniz. Sizler daha sonrasında inşallah okullarınızı bitirdiğiniz zaman değişik yerlerde, değişik alanlarda bu ülkeye çalışacak, katkı koyacak. Kiminiz özel sektörde çalışacaksınız, kiminiz kamuda çalışacaksınız, kiminiz belki polis olacaksınız, kiminiz asker olacaksınız, kiminiz farklı alanlarda öğretmen olacaksınız, belki esnaflık yapacaksınız ama hepiniz bu ülkeye katkı koyacak birer e, yetişkin olacaksınız. Ama işin özü ahlaklı kişiler olmanız, işin özü bu ülkeye, bu memlekete faydalı kişiler olabilerek yetişmeniz. İnşallah bu minval üzere de hayat yolunda devam edersiniz diyorum. Hepinize başarılar diliyorum.